Oynamasına izin vermenizi rica ediyorum. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Savaş yılları. Kadın, insanların en çok güvendiği, en çok korumaya çalıştığı çocuk ve bütün aile fertleri savaşa katıldığı, bizleri bugüne getiren, bizleri bugün rahat rahat dolaşmamızı, bizlerin bugün nefes almamızı sağlayan savaş ortamları. Bu savaşta annesi ve babası savaşa gitmiş bir insan ve yüreği kahramanlıkla, güvenle ve hain düşmana karşı hırsla dolu genç bir delikanlı. Oyunumuz sizlere sadece ve sadece o yılları yaşatmak ve geçmişteki o gururlu anları tekrar sizlerle beraber hissetmek efendim. Ve oyunumuz başlıyor.
Nine, nine, müjde nine, müjde!
Niçin ağlıyorsun ninem? Ne oldu? Bak sonra ben de ağlarım ha.
Kadın değil misiniz? Gücünüz ancak ağlamaya yeter.
Ağlamıyorum yavrularım. Biraz uykum geldi de ondan gözlerim yaşardı.
Hadi Ayşe çocuk, onu kandırdın. Ya ben? Beni kandıramazsın nine. Ben senin niçin ağladığını çok iyi biliyorum.
Ben de biliyorum abi.
Bilmezsin belki.
Biliyorum. İstersen söyleyeyim.
Hadi söyle bakalım.
Anamla babam ağlıyor. Ninem biz anamla babamın cephede savaştıklarını bilmiyor sanıyor.
Ne? Biliyor musunuz mu?
Evet, biliyor.
Demek biliyorsunuz Doğan.
Biliyoruz nine, biliyoruz. Hem çok iyi biliyoruz. Biz seni üzmemek için bilmiyor gibi görünüyorsun.
Evet yavrularım. Bildiğiniz gibi. Babanız cephede savaşıyor. Ananız savaşanlara cephane taşıyor. İnşallah bu güzel yurdumuzu pis çizmelerden temizlerler de sağ selamet evlerine dönerler.
Bu savaş hiç belli olmaz nine.
Kim bilir onlar ne şartlar altında savaşıyorlar. Yurdumuza saldıran kahpe düşmanlara öyle kızıyorum ki nine. Birdenbire damarımdaki kanlar coşuyor. Coşunca önümü hatırlamıyorum bile. Gitmek istesem beni gönderir misin nine?
Daha küçüksün Doğan'ım. Hem kolun da kırık. Ne yaparsın oralarda? Hem biz sensiz nasıl ederiz?
Biliyorum, kolum kırık. Ama yüreğim sağlam. Tek kolumla da olsa bin düşmana karşı koyarım nine.
Daha küçüksün Doğan'ım. Biraz daha büyük olsan bırakırdım. Şimdi söyleyin bakayım. Her şeyi biliyoruz diyorsunuz da babanızın çavuş olduğunu da biliyor musunuz mu?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Babama Halil Çavuş diyorlarmış. Babam çok büyük yararlılıklar gösteriyormuş. Yüzlerce düşman askerini öldürmüş, esir almış.
Kimden öğrendin bunları?
Dün gece cepheden köye bir subay gelmiş. Muhtardan düşman hakkında bilgi edinmiş. Köyümüzün yakınlarında karargah kuran düşman askerleri köyümüze gelip işkence yapıyorlar mı diye sormuş.
Muhtar, düşman askerlerinin yaptıkları alçakça hareketleri bir bir anlataydı bari. Kapıları kırarak evlere girdiklerini, çeyiz sandıklarını alt üst ettiklerini, kıymetli ne bulurlarsa aldıklarını, ağzından söz alamadıkları için Kamber Ağa'yı öldürdüklerini,